Arkadaşlar şimdi bu sorunun üzerine size efsane bir taktik göstereceğim. Bakın formülü bilen hemen yapar ama diyelim ki formül aklımıza gelmiyor. O zaman ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Gelin şöyle bir A ve B kümesi çizelim, tamam mı? Bunun kendine özgü elemanlarının sayısı A. Bunun kendine özgü elemanlarının sayısı B olsun. Zaten kesim kaç arkadaşlar? Kesim 3. Tamam. Şimdi bakın hemen şöyle yazın. A tane burada, 3 tane burada. Bununkini de yazın. B tane burada, 3 tane burada. Şimdi kartezyen yapıyorum. Burada dikkat edeceğiniz olay şu bakın. A kartezyen B birleşim B kartezyen A'ya. Burada ortak elemanları iki kere almamanız lazım. Bunun da taktiği şu arkadaşlar. Burayı komple buraya götürelim. Bakın. A artı 3 çarpı B artı 3 oldu. Tamam. Artı. Şimdi bakın bu kendine özgü elemanlar değil mi B? Bunlar hepsine gitsin. B çarpı A artı 3. Tamam. Artı arkadaşlar bakın 3'ü 3'e götürmeyin. Niye? Bu elemanlar birbirleriyle aynı ya. Buradan bir kere gittin. Buradan bir daha gitme. O yüzden 3 tane elemanı A tane elemana götür. O yüzden 3 çarpı A. Şimdi arkadaşlar bakın A artı 3 var. A artı 3 var. Keşke burada da olsa. Bakın şuraya bir 9 eklerseniz eğer buraya A artı 3 parantezine aldığınız zaman buradan ne gelir? 3 gelir. Bakın dikkat edin. 3A artı 9. Dolayısıyla A artı 3, A artı 3, A artı 3 parantezine alacağım. Ama soruda 9 yok. O zaman ne yapacaksın? Eksi 9 koyacaksın ve kaç eşitleyeceksin? 31'e. O zaman başlıyorum. A artı 3 parantezine alıyorum. Buradan ne kaldı? B artı 3. Buradan ne kaldı? Artı B. Buradan ne kaldı? Artı 3. Eksi 9 öbür tarafa ne yapar? 40 yapar. Buradan ne geldi? A artı 3. B, B ne geldi? 2B. 3 3 daha ne yapar? 6 eşittir 40. Şimdi değerli arkadaşlarım burada olayımız şu. Değer vereceğiz ama bakın mantığına göre U ağacı yöntemini yapacağız. 1 kere 40 40 başlıyorsunuz. 2 kere 20 40 3 olmaz. 4 kere 10 40 5, 10, 5 olur. 5 kere 8 40 6 olmaz 7 olmaz. 8'i buldunuz 5. Zaten 8 5 bakın 14 22 41 hemen bulabilirsiniz. Yalnız burada zaten şurası 6'dan daha büyük bir sayı. Şu gitti, şu gitti, şu gitti, şu gitti. Burası 3'ten daha büyük bir sayı. Bu gitti, bu gitti. O zaman A artı 3 4 ise A ne gelecek arkadaşlar? 1. A artı 3 5 ise A ne gelecek? 2. O zaman burasının 4 olması lazım. B'nin 2 olması lazım. Yani 2 kere 2 4 10 yapar. B 1 olursa 2 kere 1 2 8 yapar. Tamam. Bana ne diyor soruyor? A birleşim B'yi. Şimdi arkadaşlar şurası 1. Şurası 2 3. Kesimi de koy. 6 yapar buraya göre. Buraya göre hesaplayın. 2 1 daha 3. Kesimi de koyun. 6 yapacaktır. Çözümümüz bu arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım bakınız. Bu soruyu yazana kadar bayağı bir uğraştım, tamam mı? Çıkmış soruların benzerini yazmak kolay değil. Görüyorsunuz. O yüzden hani her soruyu böyle yapamadığımız için arkadaşlar AYT matematik konu konu denemesini, TYT konu konu denemesini, TYT geometri, yine MSÜ matematik, bunların hepsini ben böyle detaylı çözdüm. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Yoksa bu şekilde içerik üretirken çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Bir soru için ciddi süre veriyoruz. Trendyol'a marka yayınları arşiv.